Nerede kaldın?
Geldik.
Gel gel. Bu tarafa. Burada. Hadi.
Tamam.
He, gördüm seni. Gördün mü? Kaçma ulan, kaçma. Karaydı. Karaydı. Aha, vallahi karaydı. Bu tarafa kaçtı.
Yok, sana diyorum ha.
Doğru söyle.
Emin misin?
Karaydı. Ağam, ağam buradayım. Her şey dediğin gibi. İki kişiyi geberttik. Şahit bırakmadık. Fatura karaya kesilmiştir.
Aferin. De hadi gidin evlerinize. Ser verin, sır vermeyin. Hadi gidin.
Yürü lan. Yürü hadi.
Baban evde midir?
Babam yoktur.
Evde yoktur diyor komutanım.
Evi arayın.
Komutan! Ev aramaya gerek yoktur. Buradayım ben. Suçlular dururken suçsuzların evini aramak reva mıdır komutan?
Kim suçlu, kim suçsuz bunun kararını biz veremeyiz. Biz sadece emirleri uygularız.
Benden ne istiyorsun?
Tutuklama emri var.
Suçum?
Şantiye basmak, adam öldürmek.
Ya suçlu ben değilsem?
Dedim ya, bunun kararını biz veremeyiz.
Ya teslim olmazsam?
Sonucuna katlanırsın.
Peki asıl suçluyu sana teslim edersem?
İspatla.
Konuş! Beşe kadar sayacağım. Konuşmazsan sonucuna katlanırsın.
Bu senin yaptığın suç değil mi?
Asıl suçu biraz sonra göreceksin. Bir, iki,
Silahları geri çekin.
üç,
Dur. Kara'nın silahı kılıfından çıkmışsa kan akar komutan.
dört,
Dur.
Konuşacağım, konuşacağım. Durun komutanım. Kara'nın şantiye cinayetinde suçu yok.
Şimdi söz sende. Bana inandın mı?
İnandım. Ver silahını. İndirin silahları. Yürü.
Al Abdo.
Bilyeleri ne ettin?
Yok bulamamışım.
Bilyeleri buldun mu? Onu bulasın.
He.
Ellerine sağlık. Ölmüşlerin canına değsin. Sultan! Kız Sultan!
Anneanne!
Bulmamışım. Vazgeç Abdo bu işten. Etme eyleme. Çekçek bizim ekmek kapımız. Onunla getirdiğin ekmek bize yetiyor. Bırak yarışı marşı. Bu kocamış canım bu yarışı kaldıramaz. Sen kocamış bir çınarsın. Geç köşende kurul. Gençlere kendini güldürme.
Git kız işine bak. Kazanacağım ben bu yarışı.
He he dede, kazanacaksın.
Onu Kevser'e göndereceğim. Okuyup doktor olacak.
Kevser duysa o da istemez.
İşine bak kız.
Vay dürbün o. Aç da o kara gözlerini görelim. Unutma ki bu yarışta ben de varım. Yürü!
Bunlar ne Amo?
Çekçek yarışı. Maratoncusun. Çekçek yarışına sen de katıl. Senden hızlı koşan mı var?
Yarış sertifikası gerek.
Çekçeğiniz var ya. Resul amcaya söyle sadece ismini yazsın.
Allah kabul etsin.
Senin de kabul etsin.
Hoca, sana bir müjdem var.
Hayırdır?
Hayırdır tabii. Bak şuna bak.
E, hayırla ne ilgisi var bunun?
Ben bu yarışa katılacağım ve bu ödülü alacağım.
Arafat.
Ne yani, kazanamam mı? Benden iyi koşan mı var hoca?
Onu demek istemedim. Çekçekle ne işin var? Çekçek mi koşturacaksın?
Koşturacağım tabii. Hem Resul amcadan söz aldım. Bana çekçeklerinden bir tanesinin sertifikasını verecek.
Kara amcam unutuyorsun galiba. Hiç razı olur mu?
Ben ne için buradayım? Babamı beraber ikna edeceğiz.
Olmaz. Bu paranın bize hayrı olmaz.
Sen ne diyorsun hoca? Bu paraya ihtiyacımız var. Güneş için bir şans. İlaçlarını bile alamaz durumdayız. Sen bile burada maaşsız görev yapmaktasın.
Yakında maaşa geçeceğim.
Güneş öldükten sonra mı?
Güneş yaşayacak Arafat.
O zaman bırak yaşatalım. Fırsat bu fırsat. Ben babamla konuşacağım. Bu yarışa katılacağım.
Arafat. Hayır Arafat.